Hey yo.
fifty-three two eleven.
A'da düşman görüldü.
Kamera devre dışı. İndirdi.
I will
Bakalım herkes neredeymiş?
All three were there. Yeah.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi be.
Spike A'da düştü.
Helal.
Hiçbir şey hissetmedim.
Two heaven at this. Maybe all.
One drone B, Spike B, Spike B.
Vurdun üç tane abi. Mermi ikiye böl.
Headshot.
Bu bir.
Spike down B. One enemy remaining.
Geldim abimi kim vuruyor lan? Amına koduklarım sizi.
Nerede bu adam?
Bilmiyorum abi.
He might be low guys. He might be low.
C T falan gelecek ihtimalle ya.
Özel abi.
Right be.
Yapıyorsun bunu ha.
Yani işte. C T one.
One enemy remaining.
Uy.
Two more, one more, one more.
Bir mermi abi oradan.
Bana da attık lan. Atayım hop.
Ay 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 ne diyorsun abi?
ya? Ya? Seni kırar mıyım ya?
<laughs> Kameraya bir öpücük.
This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here.
Need a drop.
İşini bozar ya. Yani gerçekten bozar yani. Keşke beşe beş oynansa şu oyun. Bari arkadaşlarımla oynayıp yenilsem amına koyayım da zevk alsam oyundan ya. Yani bir beş agro geldi. Anasını sikeyim. Dodge'ladım, üç puanım gitti. Gelen takıma bak, yine anasını sikeyim ya.
<laughs> Harbi soğanlı ki man. Ben direkt insta tüp pushluyorum. Belki kazanırız.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
One more, Cypher, one more.
Woohoo! Let's go.
Asla sana gelsin kardeşim.
Have my bullets. Where are you going my bullet man? Hello be. Close, he's speaking. Very close.
He saw me, he saw me.
Two, two, two.
Two me. I need help.
Double door, double door. Reyna, Reyna, Reyna.
Spike ortada düştü.
Üçü tamam.
Ön üstünde galiba.
Uç bakalım. Bana avcı derler. Görüş sağlıyorum.
A P bakıyor.
Bomba bu arada du duvarın arkasında düştü.
Almıştır onu. Sen teksin.
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Ama lan oğlum adamın canı az, ne pikliyorsun?
Oğlum bak fazla konuşma, ananı sikerim senin bak ha. Mal Amına kodumun oğlu.
Lan kes ağzına vururum.
Sabahtan beri toksiklediğin kadar oyununu oyna, ananı götünden sikerim senin ha.
Ha, beyinsiz
Orospunun öz oğlu. Konuşma, ananı sikerim senin orospu çocuğu.
Aptalsın sen.
Hiç yakışmıyor arkadaşlar.
Mal orospu çocuğu. Sabahtan beri toksikliyorsun orospu çocuğu. on beş vurmuş.
Kes, Beyinsiz, beyinsiz.
Oynadığın Reyna'yı götünden
lörtlüye lörtlüye adam vurdun.
Aynen kanka, lörtlüyorum orospu çocuğu. Kaç tane kılıç aldım? Mal orospu oğlu seni. on beş vurmuş.
Adamları düz
konuşma, bacını kitabını sikerim.
Geri zekalı seni.
Aptal orospu.
Bir olalım.
O yüzden biz hiçbir zaman yani hemen iki dakikada iyi olalım diye değil, sürekli iyi olalım diye uğraşıyoruz. Ondan da ne kadar sürer, ne kadar eder bilmiyorum yani. Ama en yakında yani işte bir dahaki devam maçımıza kadar iyi olmaya çalışacağız.
Kanka sapık bir sayfa vardı da ona gülüyorlar.
Ben izlemiyorum.
Konuşan kim diyor oğlum, arkamdaysın amına koyayım. Sanki midemden konuşuyor lan.
Ne?
Yelling one.
One side. Nice, one A-Link. A-Link'te Raze var. B'ye gidiyorum. Uğraşıyorum backside'e. Last A-Link.
That dash man.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman.
Hayır, hadi.
Sovalı oldu.
Oy!
Helal lan sana.
Bunu
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bad smoke, only bad smoke. Fuck your mama amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
No time, no time.
Tek tabanca. Artık bir dahaki sefere.
Nice shot, bro.
Thanks man.
Kim? Eğil.
Ananı götünden sik.
Arkada kimse yok ya. Lilo ile C T olabilir ya da Kitchen.
Şu tarafa dikkat.
Bırakın lan, vuracağım ben onları. Ne yapıyorsun lan?
Görüldüler.
Sağında da var.
Aynen öyle. Amına kodumun oğlu. O ne biçim vuruş?
Bir düşman kaldı.
Hayır olmaz tabii ki. Ağlarım ben artık oturup.
Vuruyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son
Güzel çekti yüz sekiz.
Aa ne diyor bak. Report Reyna Stream Snipe. Aa şaşırdık mı? Vah be. Ah be. Karşı takımdaki adam bile report diyor takıma. Atak atak dur. Bir tane atalım. Dur şunu ana ekrana alayım. Hem siz de burada bir şey yapın. Atan oru... Bak. Bunu yazmayacaksın. Sırf bu yüzden atıyorum değil mi? O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Herkes bir Allah'ını seven gelsin yazabilir mi arkadaşlar? Yayında izleyelim. Hadi hadi hemen. Hemen hemen lütfen bir Instagram'a bir hi diyelim ya. Seriden. Bir story atmayı unutmuşuz. Ne yapalım? <laughs> Bir tanesi de şey demiş. Gelmeyen orospu çocuğu demiş. Yapmayın kardeşim.
Abi inanılmaz, nasıl vuramam? Ay amına koyayım ya. Tutamadım silahı. Helal lan Sico.
Ayakta kalan son oyuncu.
One heaven, one side.
Ya. Ya.
O neymiş amına?
Benim yüzümden.
Ne oldu?
Vuramadım amına koyayım ya. Yerinde durmadı orospu çocuğu bir böyle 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 böyle.
Olur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet nereye bak?
Bir düşman kaldı.
Oy.
Ne? Heaven olabilir.
Aa, arkadan da arkadan bomba attı o. Helal lan.
Kanka bir şey diyeceğim. Kim bana laf ediyordu lütfen?
Yüzünüz düştü.
Kanka hileyi kapatır
Ben ettim çünkü arkaya bakmıyordun diye ben ben
Kanka yayın valla bak yayıncım. Ah bak yayın.
İşi bitti.
Spike A'da.
Devam devam devam. Seni bilmiyorlar. Don't pick Cypher, wait.
Nerede adamlar?
Al silah, bir window.
Kalan son oyuncu.
Kapat abi kapat. Kamera falan ne varsa kapat.
Ne panik yaptın lan öyle?
What the fuck?
Son otuz saniye.
I have double It's on B now. Or maybe not. No.
Spike yerleştirildi.
I have double satchel bro, you know. Seviyorum ama bakarız. Senden jet çıkar. Oo. Bakın şimdi. Şu şu. Woo! Şu şu. Oğlum. Olur lan. Ama jet Jet kız lan. Jet erkek değil ki. Jet kız değil mi? E olmaz. Vazgeçtim.
Get out of my
Mid. Maybe double door.
One enemy remaining.
Maybe one more. He was shooting me.
What?
What the fuck?
Son on saniye.
Ya Kılıç ciddi olamazsın Kılıç. Ay ay kopardın beni.
Random sık aynen random.
Çok iyi Ali.
Spike down B.
Bizim sayfa geri zekalı. Sayfa
Oğlum bir yalan attım adama.
Gelin aya.
Oy.
Get out of my way.
Ananı.
Hey yo.